Well, it's happening, and it will destroy us all.
You spin me right round, baby, right round.
Someone has to stop this thing.
Like a record, baby, right round, round, round.
And that someone is you.
You didn't think it would be that easy, did you?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
I don't think I'm the one. I'm not the person who can stop this thing.
You are that person. Now take my hand! Run!
For every action,
bir, iki, üç. Ses deneme. Gencolar, kanalıma yine hoş geldiniz. Benim bir oyun hakkında bir iki şikayetim daha olacak. Oyunda bana göre, tabii oyun açılırsa, komple bir değişiklik lazım abi. Bu oyuna komple bir değişiklik lazım. iki yıllık o- sezon, iki yıllık bir oyun. iki yıllık bir oyun. Ama ve lakin beni hiç mutlu etmiyor oyun. Olduğu durum bence beklentilerimi karşılamıyor. Neden karşılamıyor? Olan kitlesiyle devam etmesi sıkıcı. Oyunun evre evre sıkıcılıklarını anlatabilirim. Sezon bir, sezon iki oyunun en zevkli sezonuydu. Oyunda her türlü zevk alabilirdin. Kalabalıktı. Oyunu herkes oynuyordu. Oyunu kimse bilmiyordu. Bu çok kötü. Bu aslında kötü bir şeydi. Oyunu bilmemek kötü bir şeydi. Yani şu anlamda diyorum. Yanlış komutana yatırım yapıp geri dönüşün olmuyordu. Özel eşyaya gidiyordun. beş yıldız yapıyordun. Üzerine basıyordun. Bunu işleyemiyordun. Hani bunu parçalayamıyordun. Kalıcı olarak kaldı beş altı sezon, yedi sezon, altı sezon, yedi sekiz de olabilir artık, o kadar hani geniş ki.
Sezon başı itemler kolay kasılıyordu. Sarı itemler kolay kasılıyordu. Sarı item alabiliyordun. Mor eşya, mor, yani mavi silahları ezip. Hani niye, birincisi niye kalktı bu? Herkes oyuna otuz bin dolar mı yatırmak zorunda? Niye bu zorunluluğu getirdin? Sen çok böyle geniş bir oyun değilsin ki hacı. Oyuncu kitlenin çoğunu kaybettin. Olan kalan kitle de hani az abi. Harbi az. Göründüğü gibi değil beyler. Valla. Hani çok görebilirsiniz ama bana göre bu oyunun en aşağı iki yüz binden az oyuncusu olmaması gerekiyor. O iki yüz bin oyuncu dediğim sizin o C S G O'na falan günlük beş yüz bin giriş oyuncusu var ha. Ben öyle diyorum hani. Bu kadar yüksek olacağını düşündüğüm bir oyundu. Baştaki hataları söylüyorum. V K çok güçlüydü ama anti counter diye counter'ını bulamadılar. Çoğu kişi Gandalf'ın counter olduğunu bilmiyordu. Ve gittiler V-, V K'yı nerflediler. Sonra cüce birimleri getirdiler, e, şeyleri. Acı. Ne derler ona? Ha, yanma şeyini. Hani abi bunu yapacağına git söyle yani. V K'nın counter'ını git söyle bak bu. YouTuber'lara söyle bak bu. Bulamadınız bir, kaç, kaç aydır. Yapın. Bu, bu konu hakkında video yapın. Hani denge konusunda on iki sezondur çok sıkıntılıydı. Komple oyunun şeyi değişmesi lazım benim için ya. Oyun stilinin değişmesi lazım. Komple. Bence güzel bir oyun değişikliği oyuna çok iyi olur diye düşünüyorum. Ya tabii biz, biz böyle diyoruz diye şey yapmazlar. Ama hatalarından en büyük dengeydi. Dengeyi yeni sağlıyorlar. İşte böyle bir problemimiz var. Dengeyi yeni sağlamış işte. Sağladıkları için problem. Ya bu problemi sağlayacaklar. Herkesin bana göre bak bir miktar para yatırabilirsin, okey. Ama o yatırımını yanlış yere yapmış adamların saygılarının bölünmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, saygıların hani senin kullandığın onun acı saygısını böl. Zararına böl. yüzde yetmiş zararına böl. Anladın mı? Adam fulllemiş. Örnek veriyorum. T iki bir komutanı fulllemiş. Kullanmıyor hacı. Saygı yirmi beş yapmış. Kullanmıyor. altı sezon, yedi sezonu sezon. Sunid'in geldiği sezonda Sunid'i kullanıyor. Anladın mı hani? Denge görüyor musun hacı?
Olmaması gereken çoğu şey vardı. Hani zaten sezon başı herkes çıldırıyordu. Oyun çok güzeldi. Ama ne derler ona? Çok şikayet vardı oyunda. Harbiden çok şikayet var. Çok şey isteniyordu. Ç- Çoğu şeye yani en büyük biri oyunda tutamıyordu. Ödül havuzu çok küçüktü. Hani ödül havuzunun hani şöyle diyeyim ben sana. Ben günlük Han'dan başka Word bir şey görmüyordum. Bak Han çok etkiliydi ama beni oyunda tutacak bir şey yoktu. Adam çok büyük etkinlik getiriyordu. Herkes böyle yarım saat uğraşıp yapıyordu, tamam mı? Ama ödülü üç bin altını bin altını geçmiyordu, tamam mı? En, en fazla verdiği etkinlik galiba dört bin elmas. dört bin öyle hatırlıyorum. Bu bayağı eski. İlk getirdikleri e, böyle haritada şey yapıyorduk işte gö- görevleri yapıyorduk, harita falan var. En çok buydu yani getirdi. Ulan bir tane World Çark getirdiler. En World ondan bir daha gelmedi. E, İlk getirdikleri çark oyuna. Adamlar şey dedi. Oha lan millet bundan çok şey kazandı. Yeni bir çark getirdiler, yarısı bile etmiyor. Hani onu World'ünün yarısı bile. Hani full çevirmenin zerri World'ü. Hani adam oyuna para yatırıyor hacı. Bu, bu bence kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Oyuncu yok. Oyuncu kalmaz. Abi adam herkese hesaplarını satıyor. Alıcı da memnun aslında yani. Hani alıcı ucuza alıyor yani. Yatırım yapmamış, eğlencesine girip oynuyor. Yani kaldıysa şöyle diyeyim, birinci sezondan beri ekip vardır. Anladın mı? Onlar takılıyordur. Onlar zevkini sürüyordur. Ya olay bu değil ki. Böyle bir on tane takımın e, ne derler ona? Birbiriyle takılması değil ki bu oyun. Hani şu oyun görseli okey. Oyun çok güzel ama benim isyanım bu acı. Böyle bir anlatasım geldi. Yani oyuna girip günlük belek bile basasım falan gelmiyor yani. O kadar üzücü. Oğlum iki belek bir dolar lan. Bir dolar. Şaka mısın? Daha ne anlatayım yani? Ya tabii zamanla çok güçlen, güçleniyorsun. O ayrı bir şey. Yani sezon paslar çok word word bir şeyler biriktiriyor. Efendim?
Samet, bir kişi daha lazım.
Ha, lazım mı?
Yes.